Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir lezzet fırında lahana dolması tarifini paylaşmak istiyorum. İçi için beş tane patates yumuşayana kadar haşlayalım. Tencereye bir yemek kaşığı tereyağı, çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. İnce ince doğranmış bir tane kuru soğan. Soğanları kavuralım. Yaklaşık bir iki dakika kavuralım. bir yemek kaşığı domates salçası. Salçayı da biraz kavuralım. Yıkanıp süzülmüş iki su bardağı bulgur. iki su bardağı su. Tuzunu ilave edelim. bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kurutulmuş reyhan. Karıştıralım. Bulgur pilavı pişirir gibi pişirelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Pilavımız suyunu çekti. Çok güzel pişti. Karıştıralım. Kapağını kapatalım. Lahanalar haşlanana kadar bekletelim. Büyük boy lahana kullanıyorum. Sarmalık lahana aldım. Sizler de alırken sarmalık lahana alırsanız çok kolay bir şekilde yapraklarını ayırabilirsiniz. Sarmalık lahana alırken lahanaya dokunun. Eğer gevşekse alabilirsiniz. Sıkıysa almayın. Eğer sıkı lahana alırsanız da keserek haşlayabilirsiniz. Bu şekilde sarmalık lahana alırsanız videoda görüldüğü gibi dip kısımlarından kesip yapraklarını tek tek çok kolay bir şekilde ayırabilirsiniz.
Tencereye su alalım. Kaynamaya başladıktan sonra yıkamış olduğumuz lahanaları tencereye alalım. üç dakika bir tarafını haşlayalım, çevirelim. üç dakikada diğer tarafını haşlayalım. Toplamda altı dakika haşlamış olacağız. Haşlanan lahanaları hemen soğuk su içerisine alalım. Aynı şekilde haşlamaya devam ediyorum. Lahana yaprağının büyüklüğüne göre üçerli, dörderli haşlıyorum. Soğuk sudan çıkarıp süzgece alalım. Suyumuz ısınırsa mutlaka değiştirin. Kullandığınız su soğuk olsun. Hazırladığımız bulgurun üzerine haşlayıp ezdiğimiz patatesleri alalım. İyice karıştıralım. Çok lezzetli bir iç oluyor. Gerçekten etten bile daha lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İçimiz hazır. Haşlanan lahana yaprağının bir tanesini videoda görüldüğü gibi kesip sert kısmını alalım ve ortadan ikiye bölüp yapraklarımızı hazırlayalım. İsterseniz bütün yaprakları bu şekilde hazırlayıp daha sonra sarabilirsiniz ya da tek tek hepsini hazırlayıp sarabilirsiniz. Lahana yaprağının sert olan kısmı, yani damarlı olan kısmı üste gelecek şekilde alalım. Kenarını hazırladığımız iç harcımızdan alalım. Kenarlarını kapatıp saralım. Lahananın çok sert olan kısımlarını bıçağın tersiyle biraz ezerek yumuşatabilirsiniz. Böylece daha kolay sarabilirsiniz.
Ben sarmaya devam ediyorum. Bu yaptığım yemek Erzurum yöresine ait yalancı dolma tarifi. Fırında pişiyor. Tüm lahanaları sardım. Fırın tepsisine dizelim. Tüm lahanaları fırın tepsisine dizdim. yüz seksen derecelik fırına verelim. yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Üzeri bu şekilde kızardı mı fırından alabilirsiniz. Bir on on beş dakika dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Üzerine erittiğimiz tereyağından dökelim. Dilerseniz üzerine yoğurt da dökebilirsiniz. Yoğurtla da çok güzel oluyor. Sade olarak da çok güzel. Nasıl yemek isterseniz her iki türlü de çok lezzetli oluyor. Nasıl seviyorsanız o şekilde yiyebilirsiniz. Üzerine yoğurt döktüm. Yoğurdun da üzerine tereyağı döküyorum tekrar. Sizlere bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Nefis bir lezzet oldu. Erzurum yöremizin yalancı lahana dolması tarifini sizlerle paylaştım. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.